Tabii burada şöyle bir soru aklınıza gelebilir, vaktin sınırlılığı ölçüsünde meseleleri kendi başlıklarıyla ele almaya çalışıyorum. Şöyle diyebilirsiniz, tamam istişare edeceğiz ama kiminle istişare edeceğiz diye. İstişare edeceğiz, kiminle istişare edeceğiz diye bir soru sorabilirsiniz. Hocaefendi istişare ne kadar önemliyse istişarenin kiminle yapılacağı o kadar önemlidir diye buyuruyor. Ve şöyle diyor, size yağ çekenlerle istişare etmeyeceksiniz. Çıkar bağlarıyla bağlı olduklarınıza ya da sizinle çıkar bağlarıyla bağlı olanlarla istişare etmeyeceksiniz. Size alem seninle gurur duyuyor diyenlerle istişare etmeyeceksiniz. Sizden bir kısım beklentileri olan insanlarla istişare etmeyeceksiniz. Size eşin yok, menendin yok, kakülü dilberlerin ne acem mülkü feda diyenlerle istişare etmeyeceksiniz. Kimle istişare edeceksiniz? O dar ufuklularla değil. Kimle istişare edeceksiniz? Dupduru, besberrak. Adanmışlarla istişare edeceksiniz. Kimlerle istişare edeceksiniz? Başka Allah'ın rızasından başka derdi olmayanlarla, hizmeti imaniyeden başka derdi olmayanlarla, oturup kalkıp mefkuresini ikame etmeye çalışanlarla, bunun için sancı çekenlerle, çıkar menfaat beklemeyenlerle, beklentisiz olanlarla istişare edeceksiniz. O işin ehli olarak gördüklerinizle istişare edeceksiniz. Size dokunsa bile onların görüşleriyle nazar itibarı alacaksınız. Objektif olarak makul, uygun bir uslupla ortaya konulmuş olan o kanaatlere dikkat edeceksiniz, riayet edeceksiniz. Dar ufuklularla değil, geniş ufuklularla istişare edeceksiniz. Meseleleri menfaat üzerinden değil, hakikat üzerinden ele alanlarla istişare edeceksiniz. Çok önemli bu. Hüsnü niyet çok önemli diyor Hocaefendi. Hüsnü niyet yeter mi ama? Hüsnü niyet çok önemli, yani iyi niyetli olmak yetmez. Mantık, muhakeme, meşveret çok değerli bir sermaye, güzel niyetler ama yetmiyor. Mutlaka meşveret edilmesi gerekiyor. Sağlam bir mantık, sağlam bir muhakeme, realiteleri doğru görme.
Kendini, çevreyi, karşısındakileri doğru görme, doğru okuma ve doğru sütunlar üzerine düşünceleri ikame etme. Eğer bunlar yapılmışsa bütün bunlar doğru meşveret yapılmıştır ama yapılmamışsa o hüsnü niyet kubbesi çökebilir diyor Hocaefendi. Hüsnü niyet çok önemli ama o kubbe çökebilir. Evet, <laughs> bu noktada Hocaefendi çok güzel bir örnek veriyor. Diyor ki İstanbul fethedilmeden önce Ayasofya'nın kubbesinin çökme tehlikesi söz konusu olduğunda Osmanlı'dan yardım istiyor Bizans. Mimar Hayrettin kubbeyi tamir ediyor. Aynı zamanda da duvarları güçlendirme çalışması içerisinde aslında minareleri ayakta yapıyor. Daha sonra yapılacak. Daha İstanbul fethedilmiş değil bakın. Mimar Hayrettin yardım istiyor Bizans Osmanlı'dan kubbe çökmesin diye. Mimar Hayrettin gidiyor, kubbeyi güçlendiriyor, sütunları, duvarları güçlendiriyor. Duvarları güçlendirirken minareler için diyor Hocaefendi ayak yaptı ve hazırladı. Ve ondan sonra geliyor Fatih Sultan Mehmet'e diyor ki hünkârım minarelerin kaidelerini ben yaptım. İstanbul'u fethedip minareleri o kaidelerin üzerine koymak da size kaldı diyor. Bunu naklettikten sonra Hocaefendi diyor ki anlıyor musunuz diyor. Sizin bugün yapacağınız şeyler yarım asır sonra birilerinin onların üzerine minareler ikame edeceği şeyler. Dolayısıyla biz günübirlikçi değiliz. Günübirlikçilik problemlerimizi çözmeye yetmez. Günübirlikçilikle problemler çözülmez. Bunlar sizin kişisel meseleleriniz değil. Günü kurtarma meseleleri de değil. Her meseleyi yarını nazarı itibarı alarak ele almak zorundayız. O yüzden de ufuklu insanlarla, oysa menfaatler üzerinden düşünen insanlar dar ufuklarla düşünüyor. Yarını görüyor da öbür günü görmüyor. Günübirlikçilikle bu problemler çözülmez diyorum ve devam ediyorum kaldığım yerden. Özellikle de dedik ya bu işin dertlisi olanlarla, diriliş kahramanlarıyla, gaye-i hayal abideleriyle istişare etmek lazım. Onların düşüncelerine müracaat etmek lazım. Çünkü onlar düşünürken kendi hesaplarına düşünmezler. Öyle değil mi? Onlar düşünürken kendi hesaplarına düşünmezler. Kendi yaşamaları adına da düşünmezler. Çünkü onlar yaşatma abideleridir. İcabında Hazreti Pir'in ifade ettiği gibi milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içerisinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur. Mülahazasına bağlı yaşayanlardır onlar. Öyleleriyle istişare edilir. Kendisi o yüce mefkure, kendisini o yüce mefkureye adayanlarla, bağlamış olanlarla, kendilerini düşünmeyenlerle, katiyen ve katıbeten kendilerini düşünmeyenlerle, işte onlarla baş başa verilir ve istişare edilir. O işin ehliyle istişare edilir. Geçtiğimiz yollardan daha önce geçmiş olanlarla istişare edilir. O tehlikeyi görenlerle istişare edilir. Evet, işte değerli dostlar, böyle istişare etmek lazım. Şimdi bu da maddelerden bir tanesiydi istişare. İstişarenin temel meselelerinden bir tanesiydi.